Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sabah namazının vakti ne zaman çıkar? Öğleye bir saat kalana kadar kılınır diyorlar, doğru mu diye bir soru var. Öğlen namazının vakti, sabah namazının vakti güneş çıkıncaya kadardır. Güneş çıkıncaya kadar. Örnek verelim. Diyelim ki 5'te fecir namazı, yani sabah namazının vakti giriyorsa, örnek verelim 6'da da güneş doğuyorsa 6'da bunun vakti çıkar. Ancak uyuyakalmış, uyanamamış bir kimse güneş doğduktan yarım saat kadar kılamaz. Yani güneş doğarken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namaz kılmamıştır. Hatta kendileri de bir seferde ashabla beraber uyuyakaldılar. Uyandıklarında baktılar ki güneş dikilmiş, yani güneş doğuyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Bilal'a sordu. Bilal o gün görevliydi, yani onları namaza uyandırmakla. Ey Bilal, niçin bizi uyandırmadın? Dedi ki ey Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, sizi uyutan beni de uyuttu. Yani çok yorgunduk. Siz uyuyakaldığınız gibi ben de uyuyakaldım. Aleyhisselatü Vesselam güneşin doğmasını bekledi. Kerahet vakti, yani o doğuş esnasındaki o yarım saat, kimine göre 40 dakikalık o süreyi bekledi. O süre geçtikten sonra da Bilal radıyallahu anh'e ezan okumasını, kâmet getirmesini emretti ve namazı kıldılar. Dolayısıyla böylelikle bu namaz güneşin doğuşu esnasında aleyhissalatü vesselam kılmadı, o halde biz de kılmayız. Ancak uyuyakalan bir kimse uyandığı zaman kaza demeksizin, mesela diyelim ki uyandı ki güneş doğmuş, vakit çıkmış. O bir saatlik sabah namazı vakti çıkmış, güneş de doğmuş. Ey bu adam 6'da namazın vakti bitiyor. Yani 6'da güneş doğmuş oluyor. Uyandı saat 7. O zaman ey onun için namaz vaktiymiş gibi kılacak. 8'de uyandı. Onun için o kişi namaz vakti gibi kılacak. 9'da uyandı, 10'da uyandı, 11'de uyandı, 12'de uyandı. Ne yapacak bu kişi? Namazın vaktiymiş gibi kılacak. Yalnız sabah namazı buraya bu saate kadar geçerlidir, 12'ye kadar geçerlidir denmez. Yani öyle bir vakit yok. Onun vakti bellidir. Onun vakti fecir vakti ne kadar tayin edilmişse, mesela güneş doğuşu ne zaman? Yani ilk o fecri sadık açıldıktan sonra yani artık siyah iplikle beyaz iplik birbirinden ayrılmaya başladığı, yani şafak sökmeye başladığı zamanla güneş doğuncaya kadar, doğuş anına kadar sabah namazının vaktidir. Ondan sonraki vakit ise uyuya kalan için, unutan için bir ruhsattır. Yani adam uyandı ki saat 11. Ne yapacak? Kılacak. Peki vakti Öğleye bir saat kalana kadar böyle bir söz doğru değildir. Diyelim ki bu adam öğlenden sonra uyandı. Olabilir, insan uyudu. Uyandı ki öğlenden sonra bu namazı kılmayacak mı? Yine eda edecek. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam unuttuğunuz bir namazın diyor Aleyhisselatü Vesselam kefareti hatırlayınca kılmaktır. Onun başka kefareti yoktur. Dolayısıyla uyuyan için de aynı şey söz konusudur. Ne zaman uyanırsa uyansın o zaman bu namazı kılmakla mükelleftir. Kılmazsa günahkar olur. Ancak bu demek değildir ki ne zaman uyanırsa uyansın, ey sabah namazı diyelim 5'te oluyorsa 6'ya kadar telefonunu veya saatini ey ben ne zaman uyanırsam o zaman kılarım. Böyle bir din yok. Bu batıl bir davranış olur. Yani ben 8'de kalktığımda kılarım, 9'da kalktığımda kılarım, 11'de kalktığımda kılarım. Böyle bir şey yok. Ne yapacak? Kendisini namazı vakti tayin edilmiş namaza göre ayarlayacak. Çünkü Allah ayette ne buyuruyor? Namaz müminlere vakti belirli bir emirdir, bir sorumluluktur. Dolayısıyla onların vakitleri bellidir. Her namazın vakti bellidir. Fecir namazına kalkamayan, uyuyakalan kimse uyandığı zaman, yani kendisi bütün çabasını ortaya koyacak. Buna rağmen, bu çabaya rağmen kalkamadı. Kendine düşeni yaptı. Erken yattı, efendime söyleyeyim, telefonunu ayarladı. Gerçekten Allah'tan yardım istedi ama buna rağmen kalkamadı. Bu kalkamayan kimse güneş doğduktan sonra uyansa bile saati ne zaman olursa olsun, ister öğlenden önce ister öğlenden sonra, çünkü bu namazı eda etmekle mükelleftir. Ne yapacak? Çünkü uyuyandan diyor Aleyhisselatü Vesselam, uyuyandan, unutandan ve akıl balik oluncaya kadar çocuktan kalem kalkmıştır. Bir başka rivayette deliden. Dolayısıyla o kişi bütün çabasına rağmen uyuyakalmış, uyanamamışsa bu kişi günahkar olmaz. Ey tam olarak ecrini almaz ancak bu anlamda namazını eda etmiş olur ve vebalden kurtulur. Uyandığı zaman kılması gerekir. Ve hâzâ vallahu alem ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed.